Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Kaya. 5. sınıf 5. ünite ışığın yayılması ve yansıması konusunun tam gölge deneylerini yapacağız bugün. Bu deney için öncelikle kullandığımız araçları bir tanıtalım. Burada 12 voltluk bir ışık kaynağım var. Burada bir alçak gerilim güç kaynağımız var. Burada bir opak cismimiz var. Burada da ekranımız var. Şimdi ışık kaynağını opak cisme yaklaştırdığımda, opak cisimden uzaklaştırdığımda, opak cismi ışık kaynağına yaklaştırdığımda, uzaklaştırdığımda, ekranı opak cisme yaklaştırıp uzaklaştırdığımda gölge boyları nasıl değişiyor bunları göreceğiz. Şimdi öncelikle ışık kaynağımızı opak cismimize yaklaştırıyorum. Bakın ışık kaynağımı yaklaştırıyorum, yaklaştırdım. Ekrandaki gölgeye bakarsanız gölgenin daha da büyüdüğünü göreceksiniz. Yani ışık kaynağı opak cisme yaklaştırıldığında gölge boyu büyüyor. Şimdi ışık kaynağımızı opak cisimden uzaklaştırıyorum. Tam tersini yapıyorum biraz önceki yaptığımın. Şimdi de gölge boyu küçüldü. Şimdi arkadaşlar opak cisimle alakalı yaklaştırıp uzaklaştırma yapalım. Opak cismimizi ışık kaynağımıza yaklaştırıyorum. Yaklaştırdıkça gölge boyu ne yaptı? Artık ekrana sığmadı, büyüdü. Şimdi opak cismi ışık kaynağımızdan uzaklaştırıyorum. Bakın gölge boyu küçüldü. Dolayısıyla arkadaşlar demek ki opak cisim ışık kaynağına yaklaştıkça gölge boyu büyüyor. Işık kaynağından uzaklaştırdıkça gölge boyu küçülüyor. Şimdi gelelim ekranımıza. Ekranı opak cismimize yaklaştıralım. Bakalım gölge boyu nasıl değişiyor. Yaklaştırdım. Evet, gölge boyu küçüldü. Ekranımızı opak cisme yaklaştırdığımızda gölge boyu küçüldü. Şimdi ekranımızı opak cismimizden uzaklaştırıyoruz. Gölge boyu büyüdü. Demek ki ışık yani cismimize ekranımızı yaklaştırdığımızda gölge boyu küçülüyor. Uzaklaştırdığımızda gölge boyu büyüyor. Şimdi her ikisini birden hareket ettirdiğimizde onu da şöyle gösterelim. Bakın hem opak cismimizi hem de ışık kaynağımızı birbirine yaklaştırıyorum. Gölgemiz nasıl değişiyor? Bakın yaklaştırdım, yaklaştırdım. İkisini birden yaklaştırdığımda da gölge boyumuzun daha da büyüdüğünü göreceksiniz. Yani her ikisi birbirine yaklaştığında da gölge boyu büyüyormuş. Evet arkadaşlar, burada tam gölge ile ilgili yaklaştırma uzaklaştırma deneyleri yaptık. Tam gölgenin nasıl değiştiğini gözlemledik. Sizler de inşallah bu deneyle daha iyi öğrenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.